İmza geçersiz, tamamı yırtılmışsa geçersiz. Yine tamamı değil, belli bir kısmı yırtık ise bunu geçersiz. Seçim sürecinde de bu anlattığımız hususları eğer sahaya, sandığa yansıtırsanız biz çok yüksek farklarla bu seçimi bitireceğimize inanıyorum.
Bu öncelikle katılımı en geniş sandık kurulu toplantısı mı diyelim? Buradaki aslında bu toplantı otuz bir Mart zaferinin buradaki Hazirun'un elleriyle, mücadelesiyle verileceğinin göstergesi. Konuşulan her şeye cevap gününüzdür. otuz bir Mart size iftira atanlara cevap günüdür. otuz bir Mart Cumhurbaşkanı aleyhinde konuşanlara cevap günüdür. otuz bir Mart bu kadar hizmeti görmeyenlere cevap günüdür. otuz bir Mart bu ülkede yapılan bu kadar emeğe, bu kadar hizmete rağmen gidip başka yerlerde medet umanlara cevap verme günüdür. Daha güçlü bir şekilde sahip çıkmanızı istiyor. Bakın orada o gün sandıkta herkes birer Sezai Canbek, herkes birer Metin Baydilli, herkes birer Zeynel Abidin Beyazgül, herkes birer Recep Tayyip Erdoğan gibi davransın. Bunu istiyorum sizden. Tamam mı?
otuz bir Mart sabahında sandık teşekkülünün oluşmasından en az yarım saat önce sandık teşekkülünü orada bekliyoruz. Bununla alakalı gerekli yazışmalara, gerekli söylemleri arkadaşlarımız zaten iletecektir. Bununla beraber arkadaşlar şunu size iletmek istiyorum. Biz AK Parti'nin temsilcisi olarak o gün o sandıkta bulunacağız.
Selam, sağ olun. Bizim sandık müşahit olarak bir görev. Çok akıllı olacak, haberiniz olsun. Öyle akıllı akıllı kulakları olacak. Hadi Allah'a emanet. Haydi.